Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili altıncı sınıflar, bugünkü ders videomuzda sizlerle birlikte sosyal bilgiler ikinci üniteye geçiş yapacağız. İlk konumuzda Türklerin anayurdu ve Türk göçleri konusu olacak. Ardından kültür ve medeniyeti de bu videomuzda işlemiş olacağız. Hemen başlayalım sevgili öğrenciler. Türklerin ana yurdu dediğimiz bu bölge tam olarak coğrafi olarak nasıl tarif edilir? Öncelikle ondan bahsedelim. Arkadaşlar kuzeyde Sibirya, güneyde Hindikuş Dağları, Hindikuş Dağları, batıda Hazar Denizi ve doğuda Kingan Dağları. Sevgili öğrenciler, şu anda yaşadığımız yerden uzakta, çok uzakta yaşamışlar sevgili öğrenciler. İlk Türk devletleri tarihte bilinen şekliyle ilk Türk devletleri burada yaşamış. E tabi e, oradaki yaşam şartlarını öğreneceğiz şimdi. Türkler neler yapmış, bizim özümüzde, kültürümüzde neler var? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Bu çevrili olan bölgeye arkadaşlar ne diyormuşuz? Orta Asya diyormuşuz. Diğer ismi arkadaşlar, Orta Asya'da bu yaşadığımız yerin diğer ismi Türkistan, yani Türk coğrafyası, Türk toprağı diye kaynaklarda geçiyor. Asya kıtasının tam ortasında yer aldığı için arkadaşlar bozkır, e, karasal iklim hakim. Tam iklimi söyleyelim öncelikle. Karasal iklim hakimdir sevgili öğrenciler. Karasal iklim. Karasal iklim hakimdir. Geçiyoruz diğer sayfamıza. Karasal iklimin etkisinden dolayı sevgili öğrenciler bitki örtüsünü burada yazalım. Bozkır bitki örtüsü görülmektedir arkadaşlar. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla burada e, kışların sert geçtiği, yazların ise sıcak ve yağışsız yani kurak geçtiği bir iklimden bahsediyoruz. Zor bir iklim şartı. Evet, bozkır ikliminde arkadaşlar şu anda bizim ülkemizin İç Anadolu kısmında, Güneydoğu kısmında da bu iklim görülüyor. Ee, aynı zamanda Doğu Anadolu'da da. Ee, bozkır ikliminin geçim kaynağı arkadaşlar, temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Ve ilk Türkler de hayvancılıkla uğraşmışlardır sevgili öğrenciler. Hayvancılığın etkisiyle tabii ki o dönemin şartlarını düşünürsek e, arkadaşlar hayvancılığın etkisiyle de birlikte olarak tabii ki yerleşik bir yaşama geçişe e, gerek olmayan bir durumdan bahsediyoruz. Ve yazın çok sıcak geçtiği, kışın da çok serin geçtiği bir durumda arkadaşlar ilk Türkler göçebe yaşam tarzını benimsemiş. Göçebe yaşam tarzı, yani bu bir gün orada bir gün burada değil tabii ki. altı ay e, ovada, altı ay yaylada yaşamışlar. Yazın hava çok sıcak olduğunda yaylalara, tepelere çıkmışlar. Kışın da hava çok soğuk olduğu için ovalara inmişler ve alçak kesimlerde çadırlarını kurmuşlar sevgili öğrenciler. Hani çadır ve göçebe yaşam deyince sanki böyle her gün çadırlarını başka yerde kuruyormuş gibi aklınızda kalmasın sevgili öğrenciler. Asya kıtası şu anda yaşadığımız Anadolu'ya da oldukça uzakta. Yani daha doğrusu Asya kıtasındayız biz zaten ama Orta Asya'dan bahsediyoruz. Anadolu'ya, yani şu anda yaşadığımız yere çok uzakta olan bir yerden bahsediyoruz. Önemli ticaret yollarından birisi olan İpek Yolu arkadaşlar. İpek Yolu'nu ileride de işleyeceğiz sevgili öğrenciler. Çok önemli bir ticaret yoluymuş eskiden. İpek Yolu da Asya kıtasından geçmektedir. Çin'den başlıyor ve Türklerle Çinliler arasında ve diğer devletler arasında da İpek Yolu mücadelelerini anlatacağız sevgili öğrenciler. Evet. Peki arkadaşlar, Türkler şu anda biliyorsunuz, evet o coğrafyada yaşayan hala Türkler mevcut ama biz gördüğünüz gibi şu anda nerede yaşıyoruz? Anadolu'da yaşıyoruz, yani Türkiye'de yaşıyoruz. Bu söylenilen coğrafyadan çok uzaktayız. Peki arkadaşlar, biz niçin göç etmişiz? Türkler niçin batıya doğru bu şekilde göç etmişler? Şimdi ondan bahsedelim. Bunun nedenleri var tabii ki arkadaşlar. Öncelikle nedenlerinden bahsedecek olursak, olumsuz iklim koşullarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Biraz önce bahsettim değil mi? Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı sert bir iklimden bahsediyoruz. Yine burada arkadaşlar uzun süren kuraklıklar olmuş ve hayvanların beslenememesi durumları e, oluşmuş. Siyasi etmen olarak da Çin baskısı var arkadaşlar. Çinlilerle sürekli mücadele halindeyiz ve e, bu ciddi anlamda Türkleri yıpratmış sevgili öğrenciler. Evet, biz de çok yenmişiz, çok kazandığımız savaşlar olmuş, hatta abluka altına almışız, onları vergiye bağlamışız. Ancak biz de bazen yenik düşmüşüz sevgili öğrenciler. Hızlı nüfus artışı yine burada etkili olan etmenler arasında ve otlakların yetersizliği, yani hızlı nüfusu doyurmak için hayvancılığı yapmak lazım. Daha fazla insan, daha fazla ihtiyaç. Tabii ki buradaki kaynakların yetersizliği nüfus artışında olum, e, olumsuz etkilemiştir arkadaşlar. Salgın hastalıklar olmuştur. Uzun süren salgın hastalıklar çok ölüme neden olmuştur. Otlakların yetersizlikleri, otlak dediğimiz işte o hayvanların e, otladığı yerlerden bahsediyoruz. Bir yerden sonra yetersiz gelmeye başlamış ve boylar arası mücadeleler arkadaşlar. Kendi aralarındaki mücadelelerden dolayı da göç edenler, bu coğrafyadan gidenler olmuş.
Devam edelim. Orta Asya'dan yapılan göçlerin sonuçları. Şimdi tabii ki bir nedenlerinden bahsedeceğiz. Bir de sonuç. Tarih biliyorsunuz neden ve sonuç ilişkisine dayalı olan bir bilimdir. Şimdi bakalım bu nedene bağlı olarak göç yaptık. Ne gibi sonuçlar olmuş bir de onlara bakalım. Dünyanın diğer yerlerine göç etmeleriyle Orta Asya kültürü ve medeniyeti başka yerlere taşındı. Mesela arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Ayran yapmak e, Türklere ait bir özelliktir ve tüm dünya şu anda ayranı kullanıyor değil mi? Dolayısıyla bizim kültürümüzden diğer kültürlere bir geçiş olmuş, kültürel etkileşim olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar burada ve buna benzer, bu sadece tek bir örnekti. Bu ve buna benzer birçok özellik tüm dünyaya yansımış. Mesela at biniciliği, binicilik en iyi Türklerdeymiş. E, tüm dünyada şu anda yaygınlaştığı için bu kültür yaygınlaşmış. Yani tüm dünyaya yayılmış vaziyette. Türk tarihi bir bütün olarak araştırmak zorlaştı. Evet, çünkü büyük bir coğrafyaya yayıldı. Tüm dünyada demesek de dünyanın büyük bir kısmında Türklerin yaşadığını söyleyecek olursak Türk tarihini araştırmakta biraz zorlaştı tabii ki. Türkler göç ettikleri yerlerin kültürlerinden de etkilenmiş arkadaşlar. Bazıları din de değiştirmiş. Ee, bu yönüyle Türkler hem Müslüman hem Yahudi hem de Hristiyan olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde üç farklı dinde de Türkler görebiliriz. Hatta ilk Türklerin de birazdan söyleyeceğiz din anlayışına, gök tanrı anlayışına dayalı idi. Yeni devletler kurulmuş ve farklı dinlerden etkilenilmiştir. Burada da bunu söylemiş zaten. Evet, geçiyoruz sevgili öğrenciler. İlk Türk devletlerine giriş yaptık. Orta Asya'ya giriş yaptık. Peki ilk Türk devletinin kültür ve medeniyetinden bahsedelim. Ne yapıyorlarmış, nelere inanıyorlarmış, nasıl bir yaşam tarzları varmış. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. İlk Türk devletlerine sevgili öğrenciler, devletin başında Han, Hakan veya başka bir deyişle Kaan adı verilen hükümdarlar bulunurmuş sevgili öğrenciler. Hükümdarlığın Türklere Tanrı tarafından verildiğine inanılan kut anlayışı arkadaşlar. Kut çok çıkacak karşınıza, o yüzden bilin. Hani kutsal kelimesi de belki buradan gelmiş de olabilir arkadaşlar. Kökenini araştırmak lazım. Kut, kutsal, oradan da aklınıza gelebilir. Demek ki Türklere Tanrı tarafından verildiğine inanılan e, anlayış kut anlayışıymış arkadaşlar. Yani hükümdarı Tanrı seçer düşüncesiyle hareket ediyorlarmış. Bu durum hükümdar öldükten sonra taht kavgalarına da neden olmuş arkadaşlar. Çünkü, <clears throat> çünkü herkes tahtta hak iddia etmiş. İlk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise iki tane ismi var arkadaşlar. Kurultay veya Toy denilirdi sevgili öğrenciler. Kurultay ya da Toy adını veriliyordu. Tabii ki bu kurultay ya da toy şöyle bir özelliği vardı arkadaşlar. Son karar vermek yine Kaan'a aitti. Yani ülkeyi yöneten kişiye aitti. Biz böyle olan meclisler arkadaşlar ne diyorduk? Danışma meclisi diyorduk.
Yani Kaan boy beylerine, işte Hatun'a danışıp sonrasında en son kararı yine kendisi veriyordu sevgili öğrenciler. Tam bir demokratik meclisten bahsetmiyoruz. Türkler yılın belli bölümünde yer değiştirerek göçebe tarzı yaşardı. Göçebe yaşam tarzı vardı. Ve arkadaşlar neyle uğraşırlardı? Biraz önce de söyledik. Hayvancılıkla uğraşırlardı. Şimdi bir devlet var ki arkadaşlar, bu devlet bir yerden sonra bu göçebe yaşam tarzından vazgeçiyor. Çinilerden etkileniyor. Mani dinini kabul ediyor. Bu dine bağlı olarak da et yemek yasak olduğu için tarıma yöneliyor. Tarım yaptıkları için de göçebe yaşam tarzına geçmek zorunda kalacaklar. Kim bu devlet? Zaten okulda birçoğunuz işlediniz artık bu konuları. Uygurlar sevgili öğrenciler, Uygurlar bu devlet oluyor. Uygurlar yerleşik hayata geçti. Uygurlara kadar göçebe yaşam tarzı, Uygurlardan sonra Uygurlardan sonra yerleşik yaşama geçmiştir Türk devletleri. Sosyal hayatı düzenleyen yazılı olmayan kurallara ise töre denir sevgili öğrenciler. Hatta bu töre hala e, bizim Türk anlayışımızda birçok konuda tabii ki değişerek geliyor. Hala töre, yani sosyal hayatı düzenleyen yazılı olmayan kurallarımız hala mevcuttur sevgili öğrenciler. Ölümden sonraki yaşama inanırlar. Şuradan y'yi düzel, düzeltelim. Ölümden sonraki yaşama inanırlar. Ölen kişileri eşyalarıyla birlikte Yu adı verilen bir törenle gömerlerdi sevgili öğrenciler. Yu adı verilen yas tutarlardı kısaca arkadaşlar. Hayvancılıkla uğraştıkları için halıcılık da gelişiyor arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. E, derilerden, kıllarından, hayvanların kıllarından e, halılar yapıyorlar sevgili öğrenciler. Ve tarihteki en eski halı olarak kabul edilir. Pazırık halısı Türklere aittir sevgili öğrenciler. Pazırık halısını unutmayın, karşınıza gelebilir. Peki arkadaşlar, Türklerin geçim kaynakları dedik. Hayvancılıktan bahsettik zaten. Birinci sıraya hayvancılığı yazacağız. Peki başka ne gibi geçim kaynakları var? Hangi ekonomik faaliyetlerde bulunmuşlar? Hemen onlardan bahsedelim. Hayvancılık, Uygurlarla birlikte tarıma başladılar. Bunların yanında arkadaşlar ne dedik? Hayvanların e, derilerinden kıyafetler yapmışlar. Yani o zaman dericilikle uğraşmışlar sevgili öğrenciler. İpek yolu için mücadele ettiklerinden bahsettik. O zaman neyle uğraşıyorlar arkadaşlar? Ticaretle de uğraşmışlar. İpek yolu ticaret yolu çünkü. Ne dedik? Pazarık halısından bahsettik. Yani halı yapıyorlarsa ne yapıyorlar? Bu faaliyetin adı dokumacılık faaliyeti.
Tabii ki kılıç yapıyorlar, birçok e, <clears throat> savaş aleti yapıyorlar. Bu da demir, çelik, bunlarla uğraştıkları için ne diyebiliriz arkadaşlar? Madencilik faaliyetiyle uğraştıklarını söyleyebiliriz. İlk Türk devletlerinin ekonomik veya geçim kaynakları arasında. Evet sevgili öğrenciler, ilk iki konumuzu bitirdik. Bir dahaki konumuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Bilgi yarışmalarına başlıyoruz artık sevgili öğrenciler. Bu yönüyle oradaki bilgi yarışmalarımıza çok eğlenceli ve heyecanlı olacaktır. Aynı zamanda anne ve babalarınızı, hatta sizleri de ilgilendiren konuklar, uzman konuklarla canlı yayınlar yapıyoruz. Bu canlı yayınlara da katılmak isteyenler Instagram sayfamızı takip etsinler. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.